Hocam abdestsiz olarak gezmenin günahı var mıdır?
Abdestsiz gezmek, abdestli gezmek diye bir şart yok.
Evet.
Abdestsiz gezmek de günah denmez. Abdestli gezmek faziletlidir.
Evet.
Bir defa bunu ortaya koymak lazım. Abdestli gezmek şarttır. Yani bunu diyemeyiz. Ancak abdestli gezmek gerekir. Abdestsiz toprağa ayak basmamak lazım. Bilal Habeşi, ya Bilal seni cennette gördüm. O da ne dedi? Ben abdestsiz toprağa ayak basmadım. Ne zaman abdest aldıysam hazır abdest almışım. Allah için namaz kıldım. Yani bu berekettir. Topraklar şahit olur. Yevmezin tuhaddisu ahbariha. Yani bastığımız topraklar şahitlik yapacak. Şimdi la salate limen la vudu'a le. Abdesti olmayanın namazı olmaz. Abdestsiz Kur'an'a el sürülmez. Yani şu anda Kur'an'a el sürüyorum. Abdestim var.
Evet.
Şimdi Kur'an'a el sürülmez. Abdestsiz tavaf edemezsin. Abdestsiz camiye giremezsin. Şimdi namaz, cenaze kılınmaz mesela. Ancak bunun dışında Kur'an ezbere okunabilir. Abdestsiz mesela bir insan dışarı çıktı vesaire. Bunlar olur. Müsaade vardır. Ancak burada yani abdestsiz toprağa ayak basmamak lazım. Hakikaten ben kendimi bildiğim bileli hiç abdestsiz toprağa ayak bastım hatırlamıyorum. Ben bunu Allah razı olsun. Yani ta çocukken yani hoca efendi o zamanki müderrisler anlatırlardı. İşte abdestsiz toprağa ayak basmayalım. Abdestli basıldığı zaman şahitlik yapar, yerler şahitlik yapar. İşte Bilal-i Habeşi abdestin bereketiyle cennet girir vesaire. İnsan etkileniyor. Abdest almak da zor bir şey değil ki. Zaten şırıl şırıl abdest sular akıyor. Ben hiç abdestsiz toprağa ayak bastım hatırlamıyorum.
Hmm.
Elhamdülillah. Yani Allah Celle sudan bizi uzak bırakmasın. Dünya ahirette suya muhtaç etmesin.
Amin. Amin.
Efendim yani dünyada kendi temizliğimizi, kendi elimizi ayağımızı Rabbim elden ayaktan düşürmesin.
Amin.
Cümle hastalara da elden ayaktan düşmekten muhafaza eylesin de.
Amin.
Yani kendi ihtiyacımızı görmek suretiyle ahirette de Firdevs cennetlerinden, Kevser ırmağından Rabbim içmeyi de nasip eylesin.
Amin. Amin hocam. Allah razı olsun.